Hayırdır, racon mu kesiyorsun? Sen hayırdır? İşte bunun da böyle bir kötü yanı var. Normalde tut dediğimde köpek uçması lazım. Bunu zorla götürüyoruz. Şuna bak. Gitsem mi gitmesem mi? La oğlum tut dediysen benim arkamdan koş koş. Belki orada başka bir şey var. Hiç beklemediğin, tahmin etmediğin. Mükemmel ötesi bir köpek. Basarlar, kulaklar, vücut, her şey mükemmel. Kuyruk, bakış. Bir köpekten daha ne istersin? Cesaret, hırs. İşte hepsi bunda mevcut. İşte bir daha geliyor buradan.